Selamlar dostlar, bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün uzun süreden sonra tekrar karşınızdayım. 4 aya yakın bir süre oldu ve inanılmaz derecede kötü eserlerin bir arada olduğu bir dönemden geçtiğimi söyleyebilirim 4 ay içerisinde. Çünkü enteresan enteresan yapımlar geldi. Bu yapımlardan biri de Obi-Wan'dı. Obi-Wan beni geeklik kültüründen biraz uzaklaştırmayı başardığını söyleyebilirim. Ama tabii Obi-Wan yeni olarak güncel geldi. Bugün birkaç konu hakkında konuşacağız. Biraz karmaşık konular olacak. Ben biraz karmaşıktan kastım nasıl söyleyeyim? Biraz farklı olacak yani, öyle söyleyeyim. Çünkü bir sürü yeni yapımla karşınızda olmuş gibi olduk. 4 aydır neredeyim? 4 aydır çalışmak ve biraz sosyalleşmek dışında pek yaptığım bir şey yoktu. Biraz da oyun oynadım işte. Onun dışında çok bir kitap okumadım. O yüzden ne içerik üreteceğimden emin değilim. Spider-Man içeriği yapmadım. Spider-Man hakkında da konuşacağız zaten konuda bu videoda. Onun dışında çok bir kitap okumadım. Biraz tekrar yeraltı edebiyatına döndüm. Umarım şu an çalışan şeyin, vantilatörün sesi de çok gelmiyordur, emin değilim. Bilgisayarımı formatladım. Şu an Adobe Premiere Pro'm yok. Photoshop'um yok. Bakalım nasıl bir içerik üreteceğim bu konuda emin değilim. Belki de montaj yapmam bu videoya, emin değilim ama bir bakılır yani, tam emin olamıyorum. 4 aydır yokum yani kısacası. 4 ay içerisinde tabii yorum falan geldi. Onun dışında çok da bir şey çıkarmadım. Daha çok dizi izlemek, film izlemek ve nasıl diyeyim, sosyalleşip çalıştığım bir dönemde olduğum bir noktadayım yani şu an. Kitap konusunda çok da bir ileri gitmedim. Biraz da sıkıldım açıkçası kitap okumaktan bu sıralar, bu son 4 ay içerisinde en azından çok da kitap okumadım. Şimdi gelecek olursak bu dönem benim geeklik dünyasına acayip küstüğüm bir dönem olduğunu söyleyebilirim. Çünkü beklediğim hiçbir yapım hiç iyi çıkmadı, öyle söyleyeyim. Doctor Strange'e gitmedim bile, o da Spider-Man yüzünden. Çünkü Spider-Man hiç iyi bir film değildi, onu söylemem gerek. İnsanlar harika buldu, ne bileyim işte bu salak salak ödüllere sokmaya çalışıldı. Ya ben şöyle diyeyim, beklediğimden çok kötüydü Spider-Man. Spider-Man iğrençti hatta, onu söyleyebilirim. Yani senaryo olarak hiçbir şey ifade etmedi. Evet yani bazı şeyleri gördük de Daredevil abiyi gördük işte, biraz mutlu olduk, ne bileyim diğer Spider-Man'ler geldi diğer evrenlerden, tekrar eski villain'lar geri döndü falan. Ya çok çorbaydı açıkçası ve ben artık bu Marvel'ın çorba işinden biraz sıkılmaya başladım. Bu çorba işini artık biraz bırakmaları gerekiyor. Yani tekrar gerçi Spider-Man'i Street Level'a döndürdüler ama yani bundan sonra ne olacak çok merak ediyorum. Çünkü hiçbir zaman hayalimdeki Spider-Man bu değildi en azından şey için.
Son çıkan Spider-Man filmleri için aradığım kan bu değildi ama niyeyse böyle bir şey yapmaya karar verdi Marvel. Ha, en azından Street Level'a döndüğünü düşünürsek okey. Şeyi bilmiyorum. Yani Doctor Strange'e gitmedim bile. İlk gösterimde gideceğime emindim ama gitmek istemedim. Hiç içimden gelmedi. Çünkü o ara 12 Angry Men'i izledim ve biraz sinemaya olan bakış açımı değiştirdiğini söyleyebilirim ve artık hani ne kadar geek de olsam işte Örümcek Adam'mış, ne bileyim oymuş buymuş filmleri beni biraz germeye ve sıkmaya başladı. Derken yıllarca beklediğim Obi-Wan çıka geldi. Obi-Wan, yani insanlar Darth Vader gördük diye mükemmel sevindiler ama yani Darth Vader bu işi kurtarmadı, onu söyleyeyim ki keşke Darth Vader'ı bu kadar görmeseydik ki bence bu konunun ana başlığı, daha doğrusu bu videonun ana başlığı biraz daha Obi-Wan olacaktır. Çünkü Spider-Man artık çok oldu çıkalı. Ama Obi-Wan ya iğrenç bir filmdi ya. Son üçlemeden ya Kathleen Kennedy Allah aşkına yani sal bizi. Kathleen Kennedy sal bizi ya. Bu şekilde olmayacak ya. Yani ben bu kadar hayatımda kötü bir şey izlemedim. Son üçlemeden daha kötü ne olabilir ya? Çünkü ben bakın Mandalorian'ı da çok geç izledim. Ki hala ikinci sezonundayım Mandalorian'ın ve Mandalorian'ı izlerken şöyle oluyorum. Ya işte ya Star Wars kan ya. Star Wars kanı budur abi. Ben şeyden çok sıkıldım. Ya ki ne kadar hani Mandalorian'ın sonundan spoilerım olsa da ben artık Skywalker hikayesinden çok sıkıldım ya. Ya bakın ben Obi-Wan fanıyım, tamam mı? Obi-Wan'ı ben çok severim. Obi-Wan'la alakalı bütün içeriği de tüketmeye çalışırım. Obi-Wan, Qui-Gon bunların ben acayip fanıyım. Daha doğrusu ya ben hiçbir zaman Luke'u o kadar sevemedim. Öyle söyleyeyim. Ondan sonra bu yeni çıkan Rey miydi? Onun da zaten onun talihsiz bir üçlemesi vardı, öyle söyleyeyim. Ama bu yani Obi-Wan benim için çok nasıl diyeyim bağlayıcıydı. Bu Star Wars evreni için çok önemli hissettiren bir parçasıydı. Yani benim içimde Obi-Wan farklı bir dünyaydı. Ki Obi-Wan'ın ilk çıkacağını duyduğumda acayip de heyecanlanmıştım. Ya dedim ki oley ya sonunda, yani sonunda bir şey çıkacak ki ben şeyi çok bekledim. Mandalorian'ı yöneten abimizle yazan abimiz işte Dave Filoni. Dave Filoni ile diğer abinin adını unuttum. Eğer montaj yaptıysam burada yazıyordur. Yani Dave Filoni'nin işi olsun ben çok istedim. Ki böyle olmadığını gördük. Yine aptal bir senaryo kadrosuyla karşımızda yine çoluk çombalağı toplamışlar gibiydi biraz. Yani Obi-Wan'ı siz nasıl bu kadar kötü yazdınız? Yani insanlar ya bu senaryonun kötülüğündense Zenci Sith'e takıldılar. Zenci Sith kadına takıldılar. Yani arkadaşım ya yapma ya, bu kadar olmaz. Bu çok kötü. Çok kötü. Darth Vader'ı nasıl bu kadar köpek ettiniz ya? Darth Vader bu evrende bizim sevdiğimiz nadir şeylerden biriydi yani. Bu sevdiğimiz villainlardan biriydi. Ya ne yaptınız ya? Bu Obi-Wan'ı niye böyle yaptınız? Obi-Wan ya arkadaşlar bu dizide kapı var. Hani Stormtrooper'ların olduğu bir kapı var ve kapının yan tarafından geçiş var ama yani Obi-Wan bunu düşünmüyor.
Ya dediğim gibi bir garip. Böyle Darth Vader bir garip. Yani işte geçen filmde Rey mesela atmosferden çıkacak bir gemiyi Force'la tutup çekmişti. Hatta beraber tutmuşlardı da elinden böyle kıvılcım mıvılcım çıkmıştı hatırlıyorsanız The Rise of Skywalker'da. Yani bunda da Darth Vader çekiyor. Meğer Darth Vader'ı kandırmışlar. Darth Vader niye diğer mesela şeyi çekmiyor, gemiyi çekmiyor? Bir anda gücü mü bitiyor, manası mı bitiyor ben anlamadım. Ondan sonra bizim kızın da adını hiç hatırlamıyorum. Zenci, Zenci deyip duracağız artık. Siyahi şey Jedi, yani orada topla kapıyı dövüyorlar. Jedi ablamız gidiyor şey yapıyor. Jedi diyorum, Sith ablamız gidiyor kapıyı bir anda ekmek keser gibi ışın kılıcıyla kesiyor. E madem bu arkadaki filo niye bunu bombalıyor? Bu abla bunu böyle kesebiliyorsa. Yani ben size bir şey diyeyim mi? Ben çok şeye rahatsız oldum. Onu söyleyeyim. Qui-Gon'un ölümünü biliyorsunuz yani. İşte bizim Darth Maul abi, Maul ya da Darth Maul abi Qui-Gon'u deşiyordu yani. Dümdüz içinden geçiriyordu kılıcı. E abi şimdi bizim şey de öyle oldu. Siyahi Sith'imiz, Sith abla da öyle oldu. Sith abla diyeceğim bundan sonra. Sith abla da içinden kılıç geçti de bir şey olmadı. Ben anlamadım yani Darth Vader'ın kullandığı kılıç kötü mü diyor? Yani İngilizlerin kullandığı kılıçlar kötü mü yani? Ben bunu anlamıyorum. Qui-Gon boşuna mı öldü abi? Qui-Gon da o zaman karnındaki yarayla 3 bilmem kaç şey ötedeki şeye geçseydi. Gitti Tatooine'e ya kadın. Bir de yani sırf salak bir tane ses kaydından şey olduğunu hani Luke'u buldu falan. Bir yere de varmadı. Ne anlatıyorsunuz anlamadım. Ya bu dönem çıkan hiçbir iş düzgün çıkmadı. Ben anlamadım niye böyle oluyor. Yani Star Wars böyle bir şey değil ya. Ben çok 21 yaşındayım ben. Hiçbir üçlemeyi ilkinde çıkıp da izlemedim. Ne ilk işte Anakin'in hikayesini ne zaten 1979'da çıkan filmi nasıl izleyeyim de. Ya bu son üçlemeye denk geldik. Son üçleme bir dünyada gördüğüm en kötü şey yok The Last Jedi, yok bilmem ne Force Awakens, yok Skywalker, Rise of the Skywalker. Zaten bunlar kötüydü. Yani Kathleen Kennedy'nin amacı ne ben anlamadım. George Lucas bundan ne kadar memnun onu hiç bilmiyorum. Boba Fett'i de ben daha izlemedim. Boba Fett ya çünkü önce bir Mandalorian'ı bitireyim kafasındayım. Bir yandan Attack of the Clone izlemişiz. Okey. Yani ne yapıyorsunuz ya? Darth Vader'ı niye böyle yaptınız? Ya Ewan McGregor ya tamam çok güzel. Anakin abimiz tekrar geri dönmüş. O da güzel. Ki hakkını alamadı ki bence zaten orijinal 3 diyorum. Anakin'in orijinal hikayesinde de çok kötüydü bence. Yani bir şey koymuşlar, nasıl söyleyeyim?
Bir Darth Vader Obi-Wan kapışması var. Hani o zaman 4. film ne alaka? Hani 4. filmde ilk karşılaşmalarıydı. Yani bağlayamamışlar. Sen öğrenciyken ilk karşılaşmamız mı oldu yani? Ben anlamadım. Bağlama konusunda çok kötüydü. Yani sanki diğer yapımları, ya Extended Universe için bir şey düşünemiyorum, tamam mı? Extended Universe'e çok da bağlı değilim. Çok da izlemedim açıkçası. Daha doğrusu çok tüketmedim. Ne okudum ne bir şey yaptım ama yani bildiğim kadarıyla ya bu her şeyi bozuyor yani. Bu Obi-Wan senaryosu her şeyi bozdu. Yani böyle bir anlamsız. Ya çok güzel savaş sahnesi var, tamam mı? Açıp açıp izlersin yani. Ama dördüncü filme bir alakası yok ki. Yani ne anlatıyorsun? Neymiş? İşte ustaymış, yok bilmem neymiş muhabbeti yapıyor. Tekrar oradan kurtarmaya çalışıyor. Ya bu değil arkadaşım. Anakin'in hikayesi bu değil. Darth Vader zaten bu değil. Yani yine ayrılıkçı gibi görünen ablalar. Yani Obi-Wan'ın peşinden koşacağım diye diğerlerini kaçırıyor. Yani şeyin, Darth Vader'ın bayrak yemesine en az 1000 tane zaten şey var. Araç var daha. Yani onu gönder abi, sen Obi-Wan'a git, diğerleri de diğerlerini avlasın. Ne yapıyorsunuz ya? O öbürküler gitti. Salak bir tane gerizekalı X-Wing gibi bir şeyle gitti Darth Vader. Çok güzel bir yerde kapıştılar. Çok hype'tı, tamam mı? Ama yani ben bu hype'ı düz videoda fan art gibi izlesem güzel. Ama diğer şekilde kötü. Kötü arkadaşım yani, kötü. Olmamış. Ya ben 4 aydır video atmıyorum. Niye atmıyorum? Bu yüzden atmıyorum. Yani tabii ki bu sadece Obi-Wan için geçerli değil. Spider-Man için de geçerli. Ya bunlar bu evrenlerin ağzına sıçıyorlar. Yani bizim bulunduğumuz kitle ne versek yerize geldiği için artık, ki son üçlemede, Star Wars'un son üçlemesi için bu böyle değil ama yani Spider-Man'de insanların sırf eski Spider-Man'ler geldi diye bu senaryo olmayan bir şeyi beğenmesi mesela. Ya bilmiyorum ya, ben bu bulunduğum durumdan hiç memnun değilim. Yani biz bu değildik. Biz saçma sapan insanlar olmuş gibi olduk artık. Yani Kathleen Kennedy gibi insanlar da bunu artık, yani bunu yedirdik artık deyip bize ne versen yer muhabbeti yapmaya başladılar. Ya ben bıktım. Ben bu işten sıkıldım. Beklediğim Star Wars bu değildi. Beklediğim Spider-Man bu değildi. Yani diğer Spider-Man'ler gelseydi 3 saat muhabbet etselerdi ben yine oturur sinemada izlerdim. Ha bak, DC topladı biraz ucundan. Batman iyiydi. Batman çok iyiydi. Batman'in son ikinci parti, yani daha doğrusu ikinci kısmı pek iyi değildi ama ilk kısmı harikaydı. Ya DC'nin biraz daha toparlar gibi yapıp Marvel'ın 3 tane kahramanı getirip bir de Doctor Strange'de Aman abi aman bir sürü insan yine toplayalım kafasına gelmesi. Ben sıkıldım abi. Artık multiverse falan olmasın. Ben çok sıkıldım ya bu multiverse işinden. Yeni fazını hangi Avengers'ı hazırlıyorsan hazırla, siktir olup gidelim yani. Ben çok sıkıldım bu işten. Ya sinemanın geldiği noktadan da memnun değilim. Aptal aptal Star Wars şeyleri çıkıyor. Yine bir tane dizisi gelecek. Bakalım o nasıl olacak. Yani Obi-Wan'dan sonra ben bilmiyorum artık nasıl olacak. Mandalorian'ın artık yeni sezonunu bekliyoruz diyeyim yani. Ben sıkıldım ya. 4 aydır dinlendim yani artık. Kafamı topladım. Düzgün filmler izledim abi. Bunları izlemekten ben sıkıldım. Tekrar döndüm. Orijinal üçlemeyi izledim ya. Allah aşkına. Disney Plus geldi Allah'tan. Son dönemde Disney Plus geldi. Disney Plus'tan tekrar bir üçlemeleri izledim. Yani ben sıkıldım ya. 4 ay zaten kitap Allah aşkına yani seri üretim İthaki kitap basmaya başladı. Bazıları çok kötü, bazıları çok iyi. O da biraz karışık. Hadi benim içimden gelmiyor kitap okumak da. Yani izledim sinema filmleri, izledim diziler. Stranger Things çıktı. Stranger Things de bir garipti. Hikayeyi bağlayacağız derken yine saçma sapan bir yere mi gidiyor'ya döndü. Yani izlediğim her şeyden hayal kırıklığıyla ayrıldım. Bu işten artık eskisi kadar zevk alamıyorum gibi geliyor. Yani bu geeklik dünyasından artık eskisi kadar zevk alamıyorum gibi. Bilmiyorum bu konunun sonu nereye ulaşacak. Umarım iyi bir yere varırız yani, ne diyeyim bilmiyorum ya. Bu işler nasıl böyle düzelecek bilmiyorum. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Yorumlarda da bu şeyleri tartışabiliriz tabii ki. Açıklama kısmında da iletişim linklerim var. Oradan bana ulaşmak isterseniz bulabilirsiniz benim linklerimi. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.